Brezilya'nın kıyı yağmur ormanı tükeniyor. Yağmur ormanı ile birlikte dünyanın en fazla tehdit altındaki primatlarından biri de yok oluyor. Bunlar altın yeleli ipek maymunları. Halen bu hayvanlardan yedi yüz kadarı hayatta. Yetişkin bir ipek maymununun ağırlığı bir kilodan daha az ve bu özelliği onu burada sıklıkla hedef haline getiriyor. Yaşam alanları olan yağmur ormanında birçok tehlikeyle birlikte yaşıyorlar. Ancak varlıklarını tehdit eden en büyük tehlike insanoğlu. Bilim adamları bu küçük yaratıkları korumak için mücadele ediyor. Ancak onca çabaya rağmen ipek maymunlarının gelecekleri belirsizliğini koruyor. Bu hikaye bir altın yeleli vahşi ipek maymunu ailesi hakkında. Gittikçe küçülen bir ormanda hayata sıkı sıkıya sarılmış bir aile. Bu aile belki de tükenmekte olan bir türün son temsilcisi. Rio de Janeiro, Brezilya. Bu geniş tropikal kentsel alanda on iki milyon insan yaşıyor. Burada bir zamanlar kıyı yağmur ormanları vardı. Rio şehrinin genişlemesi, ormanı puslu dağlar ve deniz arasında küçük alanlara ve köşelere mahkum etti.
Burası bereketli Poço das Antas Rezervi. Kanunlarla korunan bu küçük arazi, altın yeleli ipek maymunlarının hayatını sürdürebildiği tek yaşam alanı. Kıyı yağmur ormanının kalan son parçalarından biri. Segunda Agua adı verilen bir orman bataklığının yukarısındaki ağaçlarda bir ipek maymunu ailesi bir bölgeyi sahiplenmiş durumda. Evlerini mütecaviz hemcinslerine karşı cesaretle savunuyorlar. Burada sahip olunabilecek en değerli şey mekan. Ailede baskın erkek baba. Ama bu iktidarın bir de bedeli var. Baba çoğu zaman hem erken uyarı hem de sınır devriyeliği görevini üstlenir. Yavruların bakımına bile yardım eder. Anne hamileliğinin son günlerinde. O ve baba şimdiden dört yavruya sahip. Grubun tek dişi üyesi, ailenin tek kızı, dokuz aylık. Biz buna abla diyeceğiz. Onun ağabeyi olan on sekiz aylık erkek kardeş, rezervdeki ipek maymunları üzerine çalışan araştırmacıların taktıkları bir radyo alıcısı taşıyor. Ailenin en küçük üyeleri beş aylık iki erkek. Daha şimdiden bağımsız hareket ediyorlar ve kendi başlarına yiyecek bulabiliyorlar. Aile günün büyük bir kısmını yemek bulmak için yuvaları olan bölgeyi tarayarak geçiriyor. Gözde yiyecekler arasında küçük meyveler ve böcekler yer alıyor. Hatta olur da karşılarına çıkarsa kertenkele ve kurbağa. Ateş renkli tüyleri, aslan yeleleri ve minik narin yüz hatlarıyla bu hayvanlar ormanda podyuma çıkmış modeller gibi. Ama ipek maymunları ormana çok iyi uyum gösterir. Uzun parmakları ve pençeye benzer tırnakları sayesinde kuytu yerler ve derin yarıklardaki yiyeceklere ulaşabilirler. Görme yetileri de birinci sınıftır. Kamufle böceklerin fark edilmesi zordur. Fakat ipek maymunları için bu böcekleri avlamak işten bile değildir.
Böcekler besleyicidir. Sağlıklı bir beslenme için ipek maymununun ihtiyaç duyduğu proteini sağlar. Kız ve erkek kardeş bir böcekle oynarken baba tehlike alarmı veriyor. Bir oselot sinsi sinsi dolaşıyor. Etrafta hızlı ve etkili bir katilin dolaştığını gören herkes ağaçlara yöneliyor. Öğlen oldu. Aile için dinlenme vakti. Sıradan bir sabahın sonu. Fakat aile belirsiz bir gelecekle yüz yüze. Rezervde yeterli sayıda ipek maymununun yaşamını ikame edebileceği büyüklükte orman kalmayabilir. Bütün popülasyon tehlike altında. Brezilya'nın kıyı şeridindeki yağmur ormanı bir zamanlar bir nokta iki milyon hektarlık bir alanı kaplıyordu. Şimdi geriye küçük bir kısım kaldı ve birçok orman memelisi artık ödünç alınmış zamanlarda yaşıyor. Öğleden sonra evin etrafındaki gezintiyle başlıyor. Küçük ipek maymunları eğlence düşkünü akrobatlardır. Zamanlarının büyük kısmını kovalamacı oynayarak, güreşerek geçiriyorlar. Çok eğleniyorlar. Kendileri için yararlı bir şey yaptıklarına inanmak zor fakat yapıyorlar. Ormanda hız ve çabukluk yaşamsal önemde becerilerdir. Ve ipek maymunları için tecrübe edilmiş bir çeviklik, hayatla ölüm arasındaki fark anlamına gelebilir. Güneş batımıyla baba herkesi ağaçlara götürüyor. Karanlık bastıktan sonra açıkta olmak tehlike anlamını taşıyor. Aile geceyi büyük bir ağaç kovuğunda ısınmak için birbirine sokulup kendi kürklerinden oluşan yatakta uyuyarak geçirecek. Güvenli sığınakları iyi seçilmişse ormanın gece avcıları onları bulamaz. İpek maymunları güneş yükselene kadar bekleyip sıcaktan yararlanmak için dışarı fırlar.
Fakat bugün bir şeyler sıradan bir sabahı alt üst etmiş. Herkes annenin etrafında toplanmış. Bütün aile anneyi görebilmek için çabalıyor. Çünkü o geceliğin iki yavru doğurdu. İpek maymunları genellikle ikiz doğurur. Yiyecek bolsa bir dişinin yılda iki kez yavrulaması mümkündür. Anne, bütün ailenin dikkatli bakışları arasında yeni doğan yavruları şefkatle kucaklıyor. Anne ailenin yeni üyeleriyle insanların da ilgilendiğinden habersiz. İpek maymunlarını gözleyen ekibin üyelerinden biri olan Andrea Martins bizim aileyi arıyor. Bilim adamları yeni doğanları sağlık kontrolünden geçirmek istiyor. Bir izleme aygıtı kullanan Andrea, abinin üzerindeki radyo alıcısından gelen sinyalle ümitleniyor. Sinyal zayıf. Fakat Andrea onları buluyor. Ancak ikizleri almak için anneyi yakalaması gerekecek ki bu da tuzak kurmak anlamına geliyor. Andrea ipek maymunlarının gözdesi olan muzları kullanıyor. Anne haricinde herkes oltaya takılıyor. Anne bakması gereken yeni doğmuş iki yeni yavrusu olduğu için ihtiyatlı davranıyor. Fakat sonunda muzlar onu da ayartıyor. Araştırma merkezinde yavrular tanınmak için işaretleniyorlar. Erkek olan bir siyah benekle, kız kardeşi ise iki siyah benekle boyanıyor. Minik bebeklerin ağırlıkları çok az ancak dijital bir tartı kilolarını tam olarak ölçebiliyor. Tam altmış dört gram. Ailenin diğer üyeleri de tartılıp ölçüleri alınıyor. Radyo alıcısı yeniden yerleştiriliyor ve D N A araştırması için kürk örnekleri alınıyor.
Düzenli olarak yapılan check-up'lar devam eden çalışmanın bir parçası. Rezervin aslan yeleli ipek maymunları hakkında on beş yıldır veriler toplanıyor. Bütün bunlar onların neslinin tükenmesini engellemek için. Muayeneler ve işaretlemeler tamamlandıktan sonra aile fertleri tekrar vahşi yaşama salıveriliyor. İpek maymunlarımız bilimle olan bu kısa karşılaşmalarında zarar görmüşe benzemiyor. Fakat bilgi toplamanın hayvanları daha az rahatsız edici yolları da var. Usta işi bir sistem maymunların kendi kendilerine tartılmalarını sağlıyor. Bütün ihtiyaç duyulan bir ip, biraz muz ve tabii ki anladınız. Bu sistem ağırlığı yaklaşık altı yüz yirmi üç gram olan baba için çalıştırıldı bile. Fakat en iyi hazırlanmış planlar bile ters gidebilir. Daha kısa olan aile fertleri muza başka bir yoldan ulaşıyor. Ve elbette her zaman işleri başka birinin yapmasını arzulayan bir aile üyesi bulunur. Küçük yavrular anneleriyle birlikte hedef alanın dışında duruyor. Katı yiyecekler için hazır değiller ama anne gün boyunca arada bir onları emzirecek. Abla yavrularla çok ilgileniyor. Belki de birini kendi için istiyor. Fakat anne sorumluluklarını paylaşmak için henüz hazır değil. Abla beklemek zorunda. İpek maymunu aileleri genelde sıkı bağları olan gruplardır ve sosyal faaliyetleri sıkı bağların devam etmesini sağlar. Bilim adamları birbirini temizlemenin rahatlatıcı, güven tazeleyici ve aile içi bağları sağlamlaştırıcı bir etkisi olduğuna inanıyorlar. Fakat bu düşünceye nasıl bakarsanız bakın, yeni yavrular aile devinimini değiştirdi. Abla hala yavrulara yakınlaşmaya çalışıyor. Öyle görünüyor ki içindeki beslenme güdüsü harekete geçti.
Anne doğumdan sonraki bu birkaç gün içinde yavruların kucağından ayrılmasına izin vermedi. Ama şimdi şaşırtıcı bir şey yapıyor. Anne yavruları beş gün boyunca aralıksız taşıdıktan sonra yardımı için babaya dönüyor. Baba çok az primat babanın yaptığı bir şey yapıyor. Büyük yavrusunun yardımıyla annenin bakım görevlerini devralıyor. Baba diğeriyle ilgilenirken abla yavrulardan birinin bakımına el atmayı deniyor. Ama bu abla için yeni bir tecrübe. Daha kardeşinin sorumluluğunu aldığı ilk anlarda onu düşüreceği için endişeleniyor. Baba olayı uzaktan gözlemekten memnun görünüyor. Fakat bu daha ne kadar sürebilir? Açık olarak abla böylesine büyük bir sorumluluk için hazır değil. Bunu devam ettirirse bebek yaralanabilir. Baba sonunda kurtarmaya geliyor. Fakat bunu ancak abla yavruyu zor durumda bırakıp gittikten sonra yapıyor. Babanın şimdi iki işi birden üstlenmesiyle anne de ortaya çıkıyor. Ara sıra yaşanan sorunlara ve yanlış başlangıçlara rağmen ipek maymunları için çocuk yetiştirmek bir aile meselesidir. Abla ve abiyi yardım etmeyi öğrenecek ve bundan sonra aile annenin bakım görevlerinin önemli bir kısmını üstlenmeyi öğrenecek. Yavrular zaman içinde kendilerini çevreleyen yağmur ormanının zenginliklerini ve dünyadaki en fazla türde canlının yaşadığı yerlerden birinde nasıl hayatta kalınacağını öğrenecekler.
Yavruların bağımsız hareket etme kabiliyeti gün geçtikçe artıyor. Fakat ayaklarını hala tam olarak kontrol edemiyorlar ve bazen tehlikeli bir şekilde dengelerini kaybediyorlar. on iki metre yükseklikten orman tabanına düşüyor. Yaprakların oluşturduğu bir halı ölümcül olabilecek bu çarpışmayı yumuşatıyor. Mucizevi bir şekilde hayatta kalıyor. Fakat bebek henüz tehlikeyi atlatmış değil. Baba yavruyu kurtarmak için atlıyor. Brezilya'nın kıyı yağmur ormanında orman zemini yavru bir ipek maymunu için uygun bir yer değil. Kısa zaman sonra tekrar annesiyle beraber. Sarsılmış ama düşmeden önceki halinden kötü değil. Ele avuca sığmaz kardeşleri neredeyse onu bir kez daha yere düşürecekken annesine sıkı sıkı tutunuyor. Altın yeleli ipek maymunları hayatta kalabilmek için Brezilya'nın kıyı yağmur ormanına ihtiyaç duyuyor. İnsanlar onların yaşam alanlarını yok etmeye devam ederse ipek maymunlarının sonunun geleceği muhakkak. Tarla veya hayvan çiftliği açmak için her geçen gün biraz daha fazla orman tahrip ediliyor. Ve ipek maymunları için bu felaketin habercisi. Ailemizin yeni üyeleri şimdi dört haftalıklar. Yaklaşık sekiz haftada sütten kesilecekler. Elbette şimdi daha büyük ve daha güçlüler. Fakat aile evleri civarında dolaşmaya çıktığı zaman taşınma ihtiyacı duyuyorlar. Etraflarındaki yağmur ormanı daraldıkça rezervdeki ipek maymunu popülasyonunun genişleyebileceği daha az yer kalıyor ve aile arası arazi mücadelesi gittikçe daha olağan hale geliyor. Komşuların istila sesini duyan abi alarm veriyor. Baba çağrıyı alıyor ve hemen orman ipek maymunu çığlıklarıyla yankılanıyor.
Davetsiz bir misafir ailenin alanına girmek üzere. Fakat önce kendi çimenliğine iz kokusu bırakıyor. Ardından sınırı geçiyor. Bunu yapmakla bir çatışmayı kaçınılmaz kılıyor. Evlerinin bulunduğu bölge işgal edilince bütün aile harekete geçiyor. Herkes davetsiz misafirlere doğru hızla koşuyor. İpek maymunlarının bir arazi için kavga etmeleri doğal bir dram olabilir. Ancak bu hayvanların kendi hayatları için kavga ediyor olması bir trajedi. Abi ikizlerden birini sırtında taşıyor. Ancak ağırlık onun hareketlerini yavaşlatmıyor. Bir davetsiz misafir bir açıklık için ağaçları tarıyor. Ardından babanın kendisine saldırmak üzere olduğunu görüyor. Sırtını kabartan ve tüyleri dikelen baba normalden iki kat büyük görünüyor. Gözü korkan davetsiz misafirler kuyruklarını kıstırıp kaçıyorlar. Tek bir darbe olmadan her şey bir anda geçip gitti. Ailenin yaşadığı bölge şimdilik güvende. Tekrar yola çıkıyorlar. Bu kez yiyecek arayışındalar. Fakat o kargaşanın içinde ikizlerden biri geride kaldı. Ve burası yalnız başına mahsur kalınacak bir yer değil. Boğa yılanı kendi için hafif etler arıyor. Küçük ipek maymunları da bu hesap için oldukça uygun. Boğa yılanı fazla hızlı bir yaratık değil ama kendini korumak için koşmak bir yana minik ipek maymunu güç bela ayakta durabiliyor. Öyle görünüyor ki yapabileceği en iyi şey bekleyip yavaşça beliren kaderini izlemek. Bu arada kimse aileden bir kişinin eksik olduğunu fark etmedi. Normalde dikkatli olan ebeveynler bir an için yavrunun izini kaybetmiş olabilirler. Bebek ipek maymunu boğa yılanının ulaşamayacağı bir yere tırmanmıştı. Fakat kapana kısıldı. O şimdi yalnız, saatlerdir midesine bir şey girmemiş ve orman zemininden oldukça uzakta. Bu kez düşerse baba bir kez daha günü kurtarmak için etrafta olmayacak. Kımıldayacak yer yok. Ve boğa yılanı henüz vazgeçmiş değil.
Sonunda aile tekrar harekete geçiyor. Gün sona eriyor. Dolayısıyla baba onları güvenle uyuyacakları kovuğa götürüyor. Aile geceyi güvenle geçireceği sığınağına doğru ilerlerken sonunda kayıp bebeğin feryatları duyuluyor. Baba yolunu değiştiriyor. Yavru babasının geldiğini duyuyor. Yedi saatlik yalnızlığın sonunda yavru kurtarıldı. Tamamıyla bitkin ve aç bir halde. Baba hiç vakit kaybetmeden onu annesine taşıyor ve yavru beslenmeye başlıyor. Bugün için evi olan ormanın doğal tehlikelerinden kurtuldu. Peki ya insanoğlunun yarattığı tehlikeler? Altın yeleli ipek maymunlarının yaşamlarını garanti altına almak için Brezilya'nın kıyı yağmur ormanının yeterli büyüklükte bir parçasını koruyabilir miyiz? Araştırmacılar yeterli yaşam alanı ve doğru yönetim olmazsa bu ipek maymunlarının yok olabileceğine inanıyorlar. Altın yeleli ipek maymunlarının kurtarılması için verilen yirmi beş yıllık mücadele şu anda neslin tükenmesini engellemekten öteye geçemiyor ve bu harika yaratıkların kaderi tamamıyla bizim ellerimizde.